Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili Başaklar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bir plan yapmışsınız, hazırlanıyorsunuz. Neye hazırlanıyorsunuz? Böyle bir hazırlık var. Resmen böyle harıl harıl hazırlanıyorsun. Artık bilemiyorum, önüne yoluna bakmak istediğin bir alan mıdır? Yoksa önünde böyle bir nişan, bir düğün, bir isteme, bir olay var. Artık hani kendinle ilgili öz bakımına, yani ne bileyim ben estetikle ya da şöyle de olabilir, kiloyla ilgili, anladınız mı? Böyle bir hareketlenme var diyebilirim. Yani ya da ikili bir ilişkide bir karar vermişsindir artık. Önünü yolunu görmek istiyorsundur. Onunla ilgili son kararlar olmuş diyebilirim bununla da. Ama artık bir ev konusu varmış. Bu ev konusunu çözmeye çalışıyorsun. Artık evin içinde mi bir tadilat, tamirat, ne bileyim ben bir rutubet, bir şey mi var bilmiyorum ama evle ilgili sanki bir olayı çözmeye çalışıyorsun. Oradan taşınmak da istiyorsun sanki ama sanki oraya da yeni gitmişsin gibi, anladın mı? Yani biraz da hemen taşınmayı da düşünmüyorsun. Bilmiyorum ama o evle ilgili böyle seni rahatsız eden, yapılması gereken bir şeyler var gibi. Yani evin içinde belki de küçük sorunlar canını sıkıyor. İstediğin gibi değil. Canın hiçbir şey yapmak istemiyor. Yatıyorsun orada. Yani istediğin gibi olmayınca da hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Evet, üst tarafa doğru bir aile büyüğünden bir telefon alabilirsin. Çünkü yaşlı biri gözüküyor. Bir telefon alabilirsin ama bu telefon seni mutlu edecek. Bak, bu gelecek olan telefon senin desteğin olacak sanki. Sana destek verecek bir konuda. O kadar aydınlık, ferah ki yani sana destek olacak bir kişi diyebilirim. Evet, bir koşturman var yine böyle birli bir vakitte bir koşturman var ama bilmiyorum, çocuklarınla ilgilidir, sevdiğinle ilgilidir, işinle ilgilidir, eşinle ilgilidir. Bir koşturma var, bir şeyleri hallediyorsun. Çok da böyle kısmetli bir döneme giriyorsun. İki ayrı yerde böyle iki tane Yunus'un var. Ayrı ayrı böyle rızık, kısmet, nasip, hallolmayan işlerin hallolması, işinle, gücünle ilgili sanki bir olay var. Bir de bir iş başvuru mu var? Yeni bir işe mi başlayacaksın? Bir iş mi yapmak istiyorsun? Hazır bir işin var. İkinci bir iş mi yapmak istiyorsun bilmiyorum ama para böyle 2-3 ayrı yerden gelsin istiyorsun. Hani böyle senin de bir katkın olsun, çalış. Hani böyle bir şeyler yükselmesini istiyorsun ya. Maddiyatla ilgili bir şeyleri yoluna koymaya çalıştığında da ben bunu görebilirim.
Evet, burada bir fenerin üstünde duruyorsun. Fenerin üstünde durduğun zaman senin hallolmayan, karanlıkta kalmış, merak ettiğin, sırrı olan, sır olan bir şeyi öğrenmendir. O ışığın aydınlanmasıdır. Sen o fenerin üstünde durduğuna göre çok merak ettiğin bir konuda ya gelip senin önüne düşecek ya da takip ediyorsun ya da izliyorsun, gözlemliyorsun. Bir konu hallolacak gibi. Evet, uzun bir yol var ama böyle o yola gitmek için her şeyin hazırlığını yapıyorsun ama vakti zamanı var gibi biraz bekleyeceksin. Biraz bekliyorsun, kendin de biliyorsun zaten. Bir kağıt, bir kağıdın geliyor. Temiz, güzel bir kağıt geliyor. Beklediğim bir kağıt geliyor ve bu kağıt da resmen böyle roket hızıyla gelecek. Temiz bir şekilde ve roket hızıyla gelen bir kağıdın olacak. Evet, burada bir kişinin böyle sizin hakkınızda söylediği bazı laflar var. Bu senin kulağına gelecek. Anladın mı? Yani susuyorsun, susuyorsun ama hani belli bir yerden sonra da ben bunun haddini bildiririm dediğim bir şey var. Zaten belki de daha önceden de bir haddini bildirmişsin gibi. Sanki böyle orada bir konuşma olmuş ama sanki seni ya dur boş ver sus diyen ya bir arkadaşın ya eşin ya annen bilmiyorum seni sakinleştirmiş. Ama tekrardan aynı olay olduğunda bu sefer tam olarak onun ağzının payını veriyorsun diyebilirim. Bunu söyleyebilirim arkadaşım. Yani burada sanki böyle birinin bir yüzü, birinin gerçek yüzünü göreceksin. Yani ya ben onu zaten tanıyordum dediğin ama böyle ama kondurmak istemiyordum. Ben onun huyunu biliyorum, kalbini biliyorum dediğin biliyormuşsun ama yine de böyle görüşmeyi ya da ara ara görüşmeyi ya da bilmiyorum aynı iş ortamında mısın? Hani onu mahcup etmeyi istememişsin ama o sana böyle dişini gösterecek, gerçek yüzünü gösterecek. Yani orada artık o insanın ne olduğu hakkında böyle bir ayılma olacak sende. Onun gerçek yüzünü göreceksin. Ona karşı nezaketli davranmışsın, iyi davranmışsın. Belki ona işi öğrettin. Ama o senin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Buna dikkat etmen lazım. Evet, bir Kur'an mı okutmak istiyorsunuz? Yani burada sanki böyle kitaplar, eller açılmış ya da bir dua olan bir yere gideceksin ya da sen bir dua okutmak istiyorsun diyebilirim. Yani burada Yani inşallah dediğim gibi hani birisi için belki de Kur'an okutmak istiyorsun. Onu kafana koydun, onu kafana yazdın. Şimdiden Allah kabul etsin diyeyim. Evet, burada bir güvendiğiniz bir insan biraz kafanı karıştırmış senin. Yani bilmiyorum, sanki onunla doğru giderken bir yoldan geri dönüyorsun. Yani bir ayrılma, bir noktalama, onun gerçek yüzünü görme senin biraz canını sıkmış gibi diyebilirim. Yani burada sanki böyle bir kıskançlıktan dolayı sanki böyle olmuş bir olay diyebilirim. Yani bir kıskançlık buna yol açmış diyebilirim. Yani böyle giderken ya onun yaptığı ya sizin yaptığı, hani şimdiye kadar gözünüze batmayan ama artık benim gözüme batıyor. Bunun yaptıkları dediğin noktada sanki böyle giderken bir yarı yoldan dönme gibi olmuş sevgili arkadaşım. Bir yarım kalmışlık, bir yarımlık var diyebilirim. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşım. Evet. Evet sevgili dostlarım, bakın. Burada sizin üstünüze çok eğilen, gerçekten size özen gösteren, sizi çok seven birisi var. Onu söyleyeyim. Yani bu eşindir, sevgilindir, annendir bilmiyorum. Böyle iki gözünden daha çok seviyor. Daha çok dikkat ediyor. Her şeyine, her sözüne, sağlığına, sıhhatine, her şeyine ilgilenen bir insan. Sana çok değer veren bir insan var. Biraz böyle sinir sistemine dikkat etmen gerekiyor. Sanki böyle daha önce de bir atak mı yaşadın, bir sinir problemi mi yaşadın bilmiyorum ama sanki böyle bir şeyleri ihmal ediyorsun. Artık doktor kontrolümü ihmal ediyorsun, ilaçlarımı artık ben içmek istemiyorum ama yapmaman gerekiyor. Hani burada böyle bir sinir savaşım var. Tekrardan böyle bir şeyler nüksediyor gibi. Evet, burada bir gemi var. Bir ferahlamadır, bir rahatlamadır. İnşallah böyle maddi olarak bir rahatlamaya geçeceksin. Bir rahat günler seni bekliyor. Eğer de beklediğin bir para varsa uzun bir yerden ya da bir borç verdin ya da hak edişini alamadın bilemiyorum ama güzel bir para girişi var. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, benim kalbim boş ya abla, bana aşk yok mu diyorsanız da burada bakın böyle ikili bir vakitte güzel karşı karşıya gelinecek bir ilişki. Artık sosyal medya mı, arkadaşlar arası mı, daha önce tanıdığın birisinin hadi gel tekrardan bir deneyelim demesin bilmiyorum ama yakın bir zamanda o kalbin doluyor. Bir şans veriyorsun birilerine. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.